Başkansan, as başkansan, bilmem ne başkansan bu taraftarı sırtında omuzunda taşıman lazım.
Çünkü değerli.
Fenerbahçe'yi sen taraftarını birbirine kırdıramazsın. Fenerbahçe taraftarı tribünde nasıl kavga eder ya? Biri istifa bağırdı bağırmadı diye böyle bir şey var mı? Ben böyle ben mesela
Başkanın en haklı olduğu yeri söyleyeyim mi? Basın toplantısındaki. Fenerbahçe taraftarı karpuz gibi ayrıldı dedi. Yüzde yüz doğru.
evet bunu bunu ben kim ayırdı?
<laughs> Ama tespit doğru.
Tribünde ayrılma ilk kez olmuyor Fenerbahçe tarihinde. Yani Aziz Yıldırım döneminde de hatırlarsan camia yine ayrılmıştı. O zaman kombine iptali o zaman da vardı. Tribün kapatıldı Fenerbahçe'de. Bir tribün kapatıldı. Tamamen keyfe keder kapatıldı. O tribün istifa bağırıyor diye kapatıldı. Genç Fenerbahçe'nin oturdu. Bu olur. İkiye ayrılabilir. Fenerbahçe şu anda ikiye ayrılmadı. Problem o. Fenerbahçe şu anda kavun karpuz da değil. Fenerbahçe nar. Fenerbahçe bir patlıyor bir sürü var. Keşke ikiye ayrılsa Fenerbahçe. İkiye ayrıldı mı tarafları bilirsin. Bir taraf bu dersin. Şu anda Fenerbahçe abi nar gibi. Başkanı başarısız bulanlar bir taraf. Futbolcuları bulanlar bir taraf. Hocayı bulanlar bir taraf. Hepsini birden bulanlar bir taraf. Acun Bey'i bulanlar bir taraf. Taraftar suçlu diyen başka bir taraf. Bizler suçlu. Fenerbahçe'yi konuşanlar suçlu diyen bir taraf. Fenerbahçe hakikaten acayip dağılmış durumda.
Bunun sebebi de on bir yıldır şampiyon olamama, başarısız.
O işte başarı.